Merhaba, bu kayıtta klasik bir giriş bekliyorsanız maalesef yok. ESEV Sanat Festivali'nin yedincisini düzenliyoruz ve nasıl geçtiğine değil, arka planda neler yaşandığına bakıyoruz. Aslında hiçbir şey göründüğü gibi değil. Kulislerde, provalarda neler olmuş, hazırsanız başlıyoruz.
Frontta yine biraz daha açabilir miyiz klarneti?
Vallahi sizin yedinci benim ilk sanat festivalim. Çok heyecanlıyım. İlk defa sahneye çıkıyoruz. Geçen süre zarfında çok güzel, başarılı çalışmalar yaptık Yasin hocamız sayesinde. Çok memnunuz, çok mutluyuz. İnşallah güzel bir festival olur. Hem bizim için hem izleyiciler için güzel bir akşam diliyorum.
Geldi mesafeler aşk yoluna, meşk yoluna, hayır. Bu sefer de bizdesin.
Her şey çok güzel. Çok heyecanlıyız. Sahne arkasında, sahne önünde, hatta iki üç gün öncesinden bu heyecan başladı. Sağ olsun hocalarımız çok yardımcı oldu ama şu an ne olacak ne bitecek. O heyecanı yaşamak da çok güzel bir şey. Bakalım, umarım güzel geçecek diye ümit ediyorum. Emekler boşa gitmeyecektir.
La, si, re. Geçiyoruz. Si, la, la, iki, üç, dört.
Çok heyecanlıyız. Bu ekiple bulunmaktan çok mutluyum. Hocamın da katkılarıyla çok gururlu, aynı zamanda çok heyecanlıyım.
Şimdi onu aldık. Tamam tamam onu aldık değil mi? Ondan sonra kollarından falan alıp.
Gerçekten çok güzel bir atmosfer var burada. Özellikle Mehmet Ali Aygan hocamız ve ekibimizle beraber güzel çalışmalarda bulunduk. Bugün de Işık Cepheden Yükselir adlı oyunu oynayacağız. Bu oyun daha önce oynanmadı. İlk defa oynanacak bir şey. ESEV'in de tarz çalışmaları yapması gerçekten çok takdire şayan ve bunların da devamını bekliyoruz.
Provalarımız çok heyecanlı geçiyor tabii. Her arkadaşımızda olduğu gibi hepimizde bir heyecan var. Tabii bunların hepsi sahneye kadar oluyor. Sahnede hepimize bir rahatlama geliyor. O rahatlamayla sahnemizi güzel bir şekilde size yansıtıyoruz. Coşku, heyecan. Her zaman bir heyecanımız var bizim. Coşku olmadan tiyatro da olmuyor tabii ki.
Dikkatimi çeken şey insanların sanata susamış olduğunu görüyorum. Çok kalabalık, ilgi var, büyük ilgi var. Yani bu sanata karşı bir, büyük bir uyanışın habercisi. Daha önce böyle bir şey yoktu. İnsanlarımız sanata hiç ilgi göstermiyordu. Bakıyorum da insanların sanata karşı büyük ilgileri uyanmış. Adeta susamışçasına sanatla ilgileniyorlar. Bu büyük bir ümit verici bir şey.
Provalar çok iyi gidiyor. E, yaklaşık sekiz aydır biz eğitim görüyoruz Esenler Belediyesi ESEV'de. İlk sıfırdan başladık biz. Yavaş yavaş bir yerlere gelmeye çalıştık. Büyük bir sahnede konser yapacağız. O yüzden heyecanlıyız. Çok çalıştık. Umarım herkes beğenir.
Çok heyecanlıyız, çok güzel geçiyor. Hocamızla çok güzel çalışmalara imza attık. Hüseyin Yazan grubuyla çıkacağız. Heyecanlıyız, alkışlarınızı bekliyoruz.
Stres diyelim, konserde çok fazla stres olduk provalarda falan ama artık her şeyi güzel bir şekilde halledeceğimizi düşünüyorum. Yani genelde hep grupça hazırlanıyoruz. Bir sınıfın içerisinde eğlenerek, sohbet muhabbet havasında provalarımız devam ediyor.
Döndük başa. B. Şimdi.
Festivallerimiz eğlenceli geçiyor. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak bence bir faydası dokunuyor. Hem de eğlenceli oluyor. Sosyal becerilerimiz gelişiyor.
İçeride bir tık bağlamaları açalım abi. Koro geldi, buyurun efendim. Herkes otursun düzgünce.
Çok güzel. Bir senedir hazırlık yaptık biz bugünkü festival için. Farklı mesleklerde çalışan insanlarız. Fakat bugün bizim için çok değerli. Türk Halk Müziği Korosu olarak bugün halka güzel bir program yapmayı planlıyoruz.